Herkese selam arkadaşlar. Selamlar. Biliyorsunuz evdeyiz ve bu bir süreç daha böyle uzayacak. Onun için ben yeni bir plan geliştirdim. Şimdi spor çantasıyla nasıl antrenman yapabiliriz diye. Çünkü bazılarının aksesuarları yok vesaire vesaire. Ben de onun için şöyle yapayım dedim. Evinizdeki herhangi bir sırt çantası bakın. Bu benim kendi iş çantam. Kollukları var vesaire. Bu benim kendi iş çantam. Bunun içine açıyorsunuz. Ağırlık yapmamız lazım. Ağırlığı yapabilmemiz için de içine erzak koyabilirsiniz. Pirinç, bulgur, evinizdeki su şişesi gibi materyalleri ve ürünleri koyup paketi. Bunu ardından kapatıyoruz ve bir ağırlık çantası haline getiriyoruz. Okey? Bu artık bizim için bir ağırlık çantası oluyor. Bu zaten fitness ekipmanlarında sandbag antrenmanları diye yazar. Mesela bakın şurada benim bir tane sizde olmadığı için sandbag çantasıdır bu. Tamam? Onu kullandırmıyorum çünkü sizde yoktur. Onun için sırt çantasını kullandıracağım. Bununla total body olarak vücudunuzda her yeri çalıştırmak için birkaç egzersiz göstereceğim. Tamam? Ve program. Şimdi ağırlıkları içine koyduk. Kadınlarda bu 5 kiloluk bir ağırlık yapabilirsiniz içine. Bulgur, mercimek koyup ayarlayıp. Ya da erkeklerde de bu 10 kiloya kadar çıkabilir. 10 kilo, 15 kilo. Bu sizin ne kadar antrenman yaptığınıza, performansınıza göre değişir. Mesela 5 kiloyla başlar kadınlar. Sonra gelecek hafta 7,5 kiloya çıkabilirsiniz. İçine ağırlık koyarak. Okey. Şimdi genel ısınma egzersizlerini yaptıktan sonra biliyorsunuz ısınma egzersizlerimiz var. Onları yaptıktan sonra çantamız burada. Çantanın içinden kapattık. Okey. Bu şekilde tuttuk. Klasik squat egzersizlerini yapacağız. Normal düz squat. Bu biraz da tabii ki ağırlığı öne verdiğimiz için front squat oluyor. Bu hareketi 20 tekrar yapmanızı öneriyorum. 20 tekrar yaptıktan sonra hiç dinlenmeden çantayı sırtınıza yerleştirin. Sırta yerleştirdikten sonra yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Bunun gibi 20 tekrardan oluşan süper set şeklinde yapın. Yani bir front squat, bir back squat gibi. 3 set bunu yapın. Mutlaka yapın. Bir saniye, müzik kapandı. Hemen onu açayım ben.
Evet. Ne dedik? Nerede kaldık? 20 tane front squat, 20 tane back squat. Okey, bunu yapmanızı istiyorum sizden. Bir öne, bir geriye. 20'şer tekrar, 3 set. Anlaşılmayan bir şey yok. İkinci hareket. Çantanın tutma yerinden tuttuk. Merhaba Taygi. Omuzlarımızı ve trapezlerimizi çalıştırıyoruz. Bu hareketi 2 setten 20 tekrar yapmanızı öneriyorum. 20 tekrar. Söz. 20 tekrar yapacaksınız. 2 set. Set araları 35-45 saniye arası dinlenin. Ama bir hareket bitip başka bir harekete geçerken arada 1-1,5 dakika dinlenmeye çalışın. Bu bizim için çok önemli. Şimdi ben niye antrenmanı yapmıyorum? Çünkü IGTV'ye koyuyoruz. IGTV'de de maksimum 10 dakikalık bir şey yapabiliyorum. Onun için size anlatıyorum ve siz de evde uygulayın. Tamam mı? Yoksa iki partide koymam lazım. Anlaşma zor olabilir. Üçüncü hareket. Çantayı yan tutmanızı istiyorum. Okey. Sırt ve kolları çalıştıralım. Bel içeride, kalça dışarıda. Çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak, çek, bırak. Bu hareketi 3 set 20 tekrar uygulayın. Ardından bu bir engel benim için, değil mi? 10 tekrar istiyorum. Sağ sol 1. Okey. Bitirdikten sonra lunge. Hop. Hop. Döndüm. Çantayı aldım, geri geldim. Sol. Çantayı bıraktım. Geri geldim. Hop. Döndüm. Çantayı aldım ve çıktım. Bu hareketi de 8 tekrar sağ, sol, bir şeklinde yapın. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Zıplama 10 tekrar. Pat, pat, 1.
Pat, pat, 2. Lunge. 8 tekrar. Sağ lunge. Sol lunge. 8. Yani sağ sol 1 sayılıyor. Anlaşılmayan bir şey yoktur herhalde. Bitirdikten sonra yerdeyiz. Yere yattık. Karnıma koydum çantayı. Evet. Ekstra karna ağırlık vererek karın kaslarımı daha fazla çalıştırıyorum. Okey. 20 tekrar istiyorum. Bitirdikten sonra 15 tekrar. Sağ sol 1 tekrar. Anlaşılmayan bir şey yok. Totalde 3 set yapacaksınız. Crunch. 20 tekrar. Torso rotation. Leg raises pose. Torso rotation 15 tekrar. Sağ sol 1. Okey. Süper. Şimdi bacak çalıştık. Ama kadınlarda şunu yapalım. Yan yattım. Ağırlık çantasını buraya koydum. 3 set 30 tekrar istiyorum. Yine aynı şekilde sağ bacak 30, sol bacak 30. Totalde 3 set. Okey. Bitirdik. Kalkıyoruz. Side bend. Okey. Bunu da 3 set 30 tekrar sağ sol sağ sol. Belimizi çalıştırıyoruz. Okey. Bitirdik. Kol düz. Hop. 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 Evet. 3 set 20 tekrar istiyorum. Ardından popo çalıştırıyorum. Sırtıma yine çantayı aldım. Oturdum. Kalçayı iyice sıkıyoruz. 3 set 30 tekrar. Okey. Anlaşılmayan bir şey yoktur herhalde. Bu hareketleri bitirdikten sonra Genel olarak size daha önce de gösterdim. Bazı stretching egzersizlerini mutlaka yapın. Esnetme egzersizleri. Bunları yapmanız lazım. Antrenmandan önce bir 10 dakikalık kardiyovasküler egzersizler yapın. Mesela side step veya basic step. Bunları 5'er dakika süreyle yaparsanız hem de vücudunuzu sıkılaştırmış diyorum, ısıtmış olursunuz. Okey. Şimdi arkadaşlar, güzel bir antrenman programı verdim size. Evinizde, tekrar söylüyorum, çantayla içine ağırlık koyarak, bu ağırlık ne olabilir? Bulgur, pirinç, makarna, pilav paketlerini buraya koyun. Kadınlarda 5 kilo 7,5 kilo arası, erkeklerde 10 kilo 12,5 kilo arası yapabilirsiniz. Direnciniz çok daha yüksekse arttırabilirsiniz. Her şey bu kadar. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hepinizi öpüyorum.